Oy, siz öldünüz. Bak Sadık, bıraktım. Ben de seninle geldim. Nerede? Penta. Herkese selam. Ben Lakika. Bugün ormanda önce hangisini alayım onu düşüneyim. Şöyle baktığımda bize hız lazım biraz. Ormanda full kritik mastery'yi yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Şu anda Raşit günün yorumunu buraya bir yere koyarsan, yorum yapan arkadaşa da çok teşekkür ederim. Evet. Karşımızda Nunu var. Bazı Nunu'lar çok kanser oluyor. Bakalım bu öyle mi? Arkadaşlar nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Dışarısı buz gibi şu anda. Ben de şu anda Nescafe'mi aldım. LoL'ümü açtım. Keyifli bir şekilde size bu videoyu izlettirmenin derdindeyim. Eğer böyle keşfetten meşfetten önünüze çıkarsam böyle şans eseri kapağı gördünüz bir açayım nasıl oynamış diye bakıyorsanız şu an tam da sana söylüyorum. Dostum bir kanala abone olursan, beğenirsen, yeni kanalız. Bunlara çok ihtiyacımız var. Ve sen de aramıza katılırsan 60'ı geçtik şu an abone sayısında. Yani düzgün bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kaliteli bir görüntü, kaliteli içerik, kaliteli bir ses, edit. Yani emek veriyorum. Bir tane daha Q'ye vereceğim. Ben sizle oynaşacağım ki daha.
Şimdi full kritik yapacağımız için ben direkt, nerede bizim item? Burada. Direkt bundan başlıyorum. Bir tane bundan alıyorum. Bir tane de bundan alıyorum. Bir tane bundan, bir tane bundan. Tamam. Alışveriş tamamdır. Paramızı harcadık. Hiç mahvolmuş falan hiçbir şey almayacağım. Full kritik yapacağım. Geçenlerde bir tane çektim. Hatta 37 kilo aldım. Çok da güzel oldu ama ses çok kötü çıkmış. Ondan dolayı aha bu burada. Gel. Gel. Attın. Oo, sen atana kadar. Kral. Şimdi bakalım bunun ormanda. Aa, bak Blue'su varmış. Evet, level 6 olduk bu arada. Master 7 oyun level 6'dan sonra başlıyor arkadaşlar. Hemen bir gidelim buraya. Geliyorum diyeyim. Geliyorum diyeyim. Adamı niye bıraktın sen? Güzel. Aldık. En azından sıçramız boşuna gitmedi. Aha. Ne beleşçi adamsın lan sen. Geliyorum oraya. Bizim o arkadaşlardan alınacak bir intikamımız var. Bu kadar. İntikam alınmıştır. Bak o da benim Blue'yu çalmış uyanık. Bu arada ilk itemiz bitmiş mi? Bitmiş. Şuraya da bir dönelim.
Aha. Savaş savaş. Tamam. Stackleri sana bıraktım. Bu arada Master Yi ile kritik kastığın zaman Master Yi inanılmaz bozuluyor arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Aşırı bozuk bir şampiyon haline geliyor. Ben onu görüyorum, o beni görüyor. Bakalım ne olacak. <clears throat> Bizimkileri bir tur daha yatırdılar mı? Yatırdılar. Gel. Gelme gelme. Tek gel geliyorsan da. Rakip kime aman vermiyor ya? Kim bunlar? Bu mu o? Aman vermeyen. Tek yiyecekler birazdan. Bunun kesin ultisi var, o yüzden böyle geliyor üzerime. Yoksa gelemez yani. Hemen şöyle bir ebediye doğru gidelim. Ebedi de çok pahalı bir eşya. Kaçabilirsin lan, yapabilirsin be. Yapamadım, canı sağ olsun. Ben şimdi onlara neler yapacağım ama. İyi izle. Nereye gitti? Önce şuna bir bakayım, sonra voleye gideceğim. Burada mısın? Hemen şimdi voleye gidiyorum. İnşallah ulti bitmez. Yok, voley 11 level. Gittiğim gibi geri dönüyorum. Yani 2 level dip var. Ne yapıyorsun Emrah? Lakika.
Aha burada burada burada. Burada. Oş. Geri. Var mı yardım ejdere? Şöyle pink atalım. Bak bu ejder sizin de işinize yarar. Şöyle bir tane vuruyorum. Geri çekiyorum. Geri çek. Geri çek. Buraya çek. Ejderi çaldırdık mı gene? Ne oldu? Oyun dondu. Aldık mı? Şaka gibi ya. Tam değerinde oyun dondu bu arada. Bu arada ebedi bitti. Zaten vurduğumuzda şu anda zıngıllatıyoruz. Ya onu keserdim bu arada kule altında. Yani QE ölüyor şu anda herkes. Benim hasarımın farkında değilsin. Kritik kasıyorum. Şu anda Sylas da oraya doğru geliyor. Artık gelemiyor. Geldim. Çek.
Güzel. Bunu da aldık. Ya bizim için tek sıkıntı Malzahar'ın reisi şu anda. Dominik de bitmiş. Hasarı izleyin şimdi ya. Bir QE'ye var ya, patlatacağım onları. Şimdi bir de kalkan yay alırsak çok tatlı olur. FF'de atmazlar. Şu an yeneceklerine inanıyorlar çünkü. Çünkü baksana 3-7 oynuyor. 5-4, 3-7, 5-2-5. Diyecekler ki aa biz bu oyunu nasıl verdik diyecekler. Oraya girsek. Mesela Nasus'un şu an gelmesi lazımdı buraya. Gene mi bayıldı? Gene bayıldı. Gene bayıldı. Bizim çocuklar mental olarak biraz çöktü diyebilir miyiz? Oy, siz öldünüz. Bak Sadık bıraktım. Ben de seninle geldim. Sadık'a bıraktım şu anda içeri. Tak, bunu da aldım. Bu arada altın elodayız. Altınla gümüş arası bir yerdeyiz şu anda. Az kalmıştı be Caitlyn. Az kalmıştı yani. Neredeyse.
Şu an %100 crit olduk mu? Olduk, süper. Ne alalım? Son eşya. Mahvolmuş mu alsam? Yok, bundan alayım. Bir tane de bundan çekelim. Zaten %100 kritiz. Bir de ölümsüz olalım. Jinx maçı alacaksın bu arada. Sen rahatta kalsana ya. Ben bu kadar kasıldıktan sonra verir miyim bunlara bu maçı? Sadece tamam geldim. Bunu aldık aldık. Yavaşlat. Başka bir şey istemiyorum. Şuraya baksana, bar bar vuruyorum yalnız ha. Tamam sen stack kas. Bana doğru kaç. Geliyorum. Sen aldın onu bence ya. Helal lan sana. Caitlyn geldim. Bir tane daha koy. Bir tane daha koy. Ama öldüm. <laughs> Tamam oraya da yetişiyorum. Oraya da geldim hemen. Geldim geldim, sen oyna. Tak bunu da aldık. Var mı buralarda bir şeyi? Şu an çaldırırsak var ya çok kötü olur yalnız. O büyük ihtimal orada R'ye basacaktı bu arada.
Şuradan şunu alalım. Hasarımız zaten şu an çok okey. Malzahar süpersin. O ultini bana kullanmadı. Kime kullanıyorsan kullan. Tak tak tak. Nerede? Penta. Penta nerede? Kule altında bu. Neyse. Geldim. Eşya bitti. Ölmeyelim biz daha. Şu an diyorlar ki Malzahara sadece ultini Master'a kullan diyorlar. Geldim Ahmet'im. Ahmet'im. Düşme ha. Ahmet'im düşme ha. Ahmet'im düşme. Oğlum bu ne? Neredesiniz? Ahmet'im. Düşme ha. Oğlum şunun bozukluğuna bakın ya. Gel buna da bir tane. <laughs> Çok bozuk ya. Ya buna kritik kasın arkadaşlar. Bir abone olursunuz artık.